Hatırla.
Duş almanız kaç dakika sürer?
E, işim varsa beş dakikaya var. Niye? <laughs> Beş dakika. İşim varsa. Yani çok acele.
Nerede işim var?
Bugün, bugün buradan sağ çıkmak yok. Anlaşıldı.
Sağ çıkılmayacak. Sizin efendim duş almanız kaç?
Benim uzun sürer.
Uzun sürüyor. Neden? Neden? Neden?
Öyle hoşuma gidiyor.
Kesililiyorum dermişim.
İşi yok herhalde.
Evet. İşi yok herhalde. Bravo. Çok güzel cevap geldi Bay J'den.
Ben işim yokken giriyorum.
Evet. İşi yok herhalde dedi. Evet. Sizin efendim?
Ben e, çok kirli bazı yerler varsa uzun sürebiliyor.
Kirli bazı yerler olmaz.
İnanır mısın? Bazen çitiliyorum, çitiliyorum. <laughs> Hoşuma da gidiyor.
Ne var ki çitiliyorsun o kadar? Peki Gökçe, sizin duş almanız ne kadar sürer?
Benim beş on dakika sürüyor çünkü sıkılıyorum. Ama hamama giderim genelde.
Sıkılıyorsunuz. Sizin duş
Abi ben de
İki saat
almanız ne kadar sürer?
severim hamamı.
kalırım hamamda. iki üç saat.
Sürer, sürer birazcık değil mi? Birazcık sürer. Sizin duş almanız ne kadar sürer?
Yani duştan sonraki konulara bir el atmamız lazım.
Duştan sonraki konulara el atmanız lazım ama sizin sürer gibi geliyor bana.
Benim iki saat falan.
İki saat tabii, yıkayacak çok şey olunca normal, evet.
Kız duşta mı iki saat yıkanıyorsun? Çitiliyor.
Buruşur.
Benimki bölgesel de.
Hayır ama duştan, hayır, duştan çıkmam, saçlarımı kurutmam.
Ben bu
Hani
Ha, duş sonrası benim de uzun sürüyor.
ekiple uzun süre sürdürebileceğimi düşünmüyorum.
Saçım
Dolayısıyla tekrar rejideyiz. Buyurun.